Ah ah! Of anam of of!
Yeter be, yeter be! Başlayacağım şimdi ahına da ohuna da be! Ulan ne kendin uyudun ne de bizi uyuttun sabahtan beri be!
Yahu gözüme bir damla uyku girmiyor Hurşit ağam. Of anam of!
Çattık belaya! Vallahi çattık! Nedir derdin, söyle bakayım!
Ah ah! Serkomiserim hemen veriyor beni.
Ne var bunda? Burada buz gibi koğuşta soğuktan kıkırdayacağına, sarılırsın karının tombul vücuduna, oh sımsıcak!
Ah ah! Sarılmakla bitse.
Şşt! Ulan hastalık mı geçirdin, kıpırdamıyor mu?
Of of değil.
Ha, sünnetsizsin.
Yok ya, evvelallah o iş tamam.
Anladım. Karılarla pek işin yok.
Bana bak!
Ulan söylesene ne bokun varsa!
Söyleyeyim mi?
Söyle tabii!
Yaklaş. Ayıptır söylemesi, ben hiç karı şey etmedim.
Ulan hiç mi?
Hiç valla. Siftahım yok Hurşit ağa.
Hiç!
Hiç valla. Ah ah! Gerdek gecesine pok yiyeceğim bilemiyorum.
Yürü ulan, letafete gidiyoruz.
O kim?
Çok hamiyetli bir hanım, senin derdinin dermanı ondadır.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Ah, ah, ah. Hop. Otur sen. Kim olabilir?
Bilmem, kimseyi beklemiyorduk bu akşam.
Siz bulaşmayın. Bir orostopolluk varsa ben hallederim.
<laughs> Ulan, ulan korkulur senden be!
Sen düşün! Kızarsan besmele görmüş şeytana döndürürüm adamı ha! <laughs>
Bir Hurşit'le bir bekçi gelmiş.
Ha, benim burada olduğumu söyle yeter.
Tamam.
E hadi bir şeyler çalın bakalım.
Ne o? Misafirim var galiba.
Yabancı değil, bizim Galatalı.
Ha?
Geldiğini duyarsa çok sevinir herhalde.
Biz başka gün geliriz. Hadi.
Ya bu Galatalı da mı dertli?
Hadi anlatırım ben sana, hadi.
Hani gelmişken diyorum biz bu karılarla bir şey etsek.
Ne dedi? Siz niye geldiniz ayol? Yoksa bu yiğit... Ha!
Hı, anlatsın ya. Tabii.
Hay Allah! <laughs> Aklıma gelmişti ama... Yaşı da epeyce var. Hiç mi?
Anlat. Bak doktorun.
Evet, hiç siftahımız olmadı. Kader.
Vay, sen miydin bekçibaşı?
Selamün aleyküm Galatalı ağam.
Aleykümselam. Hoş geldin, buyur.
Geleyim mi?
Eh, madem buraya kadar geldik, girelim bari, hadi.
Gel bakalım bekçibaşı, senin derdinin ilacı bende.
Yallah! Benim olduğum yerde dolanma demedim mi kaç defa sana?
Bak, ileri gidiyorsun Galatalım.
Giderse ne olurmuş? Hı? İyice madara olmadan yollan bakalım buradan. Öf! Yoksa marizine kayarım anam avradım olsun, ha?
Darıldın mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldıysan barışalım, kumru gibi koklaşalım. Esmerim güzelim, tut dilim ben yanıyorum. Aman Allah çok seviyorum.
Beyzadeleri madara eden bekçibaşımızın şerefine!
Güzelim, tut dilim ben yanıyorum.
Ha, başına bir dert açmadılar ya.
Aman
Yok. İleri geri konuşunca falakaya yatırdım.
Yok ya.
Vallahi zopayı yiyince tut yemiş bülbüle döndü ikisi.
Ee, Ziver de seni yatırmıştır.
Ya sahi niye kızdı bana? Şimdi bizim komiser acayip. Sonra da evlatlığıyla evlendiriyor beni.
Ama Ziver'in bir çıkarı yoksa değil kız, günahını bile vermez adama.
Niye ula? Beni çok seviyor.
Dilim ben yanıyorum, aman Allah çok seviyorum.
Bir ihtiyacın mı var bekçibaşı?
He de.
Bekçibaşına ayak yolunu gösteriver bacım. Hı. Bu yiğidin başı dertte.
Hayrola?
Evlenecek ya.
Ee?
Hurşit provaya getirmiş. Sordum, zavallı hiç siftahı yokmuş.
Yok ya!
Sağ olun. Oh, oh, ah!
Aa, nen var? Hasta mısın?
Yüreğim!
Ne oldu yüreğine? Bacı su koştur.
Hanımefendi!
Ne? Bana mı dedin?
Sizi birden görünce yüreğim her yanım. Hiç böyle olmadım. Sıtma gibi geldi.
Kara sevdaya mı tutuldun yoksa?
Bilmem. Kara sevda. Kara. Beyaz.
Bir bardak su iç geçer.
Geçmesin.
Oo, vay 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 vay. Bekçibaşı hocasını bulmuş bile.
Hayrola, ne oluyor? Aa, yazık kız!
Ah!
Bana hanımefendi diyor Letafet abla, duydun değil mi? Kibar, nazik. Bakarsan bir bekçi parçası.
Söyletme beni şimdi, rütbeyle adam adam olsa...
Şeytan diyor ki, <laughs> yanlış öğret de Ziver'in evlatlığını şey yapamasın.
Bekçi başına biraz analık et, oğlan rezil olmasın.
Hı hı. Hafiften çaylaksın biliyorum. Biraz kulağını deleyim dedim. Az biraz averte olacaksın. Her işin raconu var. Sakın salozlaşayım deme.
Demem.
Şekerpare biraz Charleston markadır. Heyecan yok. Ne yapıp yapıp karıyı düz nefes edeceksin.
Charleston, düz nefes.
Sakın topallama. İlk geceden fiyaskosu olursan kötü. Musluğu sıkı tut. Şıpın işi gelmekte iş yok. Kafa yağını beraber boşaltırsan, oh! Karılar bayılır sana, hadi! Hadi şekerpare seni bekliyor. Hadi Allah kolaylık versin.
Hemen yatmak ister misin?
Yok yatmam, uykum gelmedi.
Otursana.
Oturayım mı? Oturdum.
İsmi ne sözlünün?
Bilmem.
Güzel mi?
Hiç görmedim ki.
Ziver domuzu adama sağlam mal vermez. Ya topalsa?
<laughs>
Böyle çağnoz gibi? Belki de kördür.
Çok komik. <laughs>
Ay! Affedersiniz.
Z- Zararı yok.
Belki de çirkindir.
Bilmem.
Belki de benden daha güzeldir, ha ne dersin?
Kimse sizden güzel olamaz.
Çok mu beğendin beni?
Ah, ah!
Beni al o zaman.
Olur, ah! Söz verdim komiserime. Ah, ah!
Keşke vermeseydim.
Söz vermeseydin alır mıydın beni?
Siz bana varır mıydınız?
Senden iyisini mi bulacağım? İstersen varırım.
Ah ben ne yapacağım şimdi? Ben ne yapacağım şeker? Ah, ah, ah.
Aa, ağlama!
Ah!
Şaka yaptım. Beni almasan da olur. Biz ne de olsa...
Ben seni görür görmez sevmişim. Sözümden de dönemem. Ah ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Ağlama, ne olur ağlama! Ben de seni sevdim.
Ne?
Hadi gel. Yatmayacak mısın benimle?
Yapamam. Ben sana vurulmuşum şekerpare. Ayıp değil mi? Nasıl yaparım ben onu? Ben sana vurulmuşum.
Cumali buldu havayı, kıza da yaktı abayı. Sırsıklam aşık oldu. Ah acemim ah, ah budalam ah enayi. Şekerparem, aman şekerparem, şekerparem, aman şekerparem, sensin derdime çare. Kıza ondan hoşlandı, saflığına bağlandı. Biri ona ilk defa hanım dedi, insan gibi davrandı.
Şekerpare. Yavrum. Yeeeet! Sus lan! Ne bağırıyorsun lan Külhan Bey gibi ortalıkta? Ulan bir daha bağırırsan seni tutuklarım ha! Yürü! Şekerpare. Yavrum. Yeeeet! Var mı lan bana yan bakan? Ulan kaç sefer söyleyeceğim? Üç gün katıksız hapis ulan hayvan! Eşşoğlu eşek! Hayvan oğlu hayvan!